Oksijene çok aşırı derecede bağımlıydım. Oksijensiz hiçbir şeye ihtiyacımı karşılayamıyordum.
Hastamız Rafet Bey 2015 yılında beri KOAH hastalığıyla mücadele eden bir hastamız. Uzun yıllar boya sanayinde çalışmış, ardından balıkçılık işi yapmış ve yine 10 yıl önce ciddi bir soba zehirlenmesi yaşamış ve uzun süre yoğun bakımda yatmış bir hasta. Gençliğinde de geçirilmiş tüberküloz hikayesi olan, bundan dolayı da akciğerinde oluşabilecek neredeyse tüm kronik hastalıkların sekelleriyle boğuşan bir hastaydı.
Kafamda çok soru işaretlerim vardı. Endişelerim vardı. Nefes darlığı çektiğim için. Yani ben bu şekilde olacağını bilseydim daha önceden olurdum.
Kronik bronşiti, amfizemi, tüberküloz sekeli ve bronşektazilerinden dolayı akciğer kapasitesi %18-20'lere kadar düşmüş. Oksijen bağımlı, günlük işlerini oksijensiz idame ettiremeyen genç yaşlı hasta kategorisinde değerlendirebileceğimiz bir hastaydı. Yapılan standart medikal tedavilere rağmen akciğer kapasitesinde herhangi bir ilerleme olmayan hastalarda bronşiyal dezobstrüksiyon dediğimiz KOAH balon tedavisini alternatif bir seçenek olarak kendisine sunduk. Kendisi de bunu kabul etti.
Bu balon tedavisi hakkında araştırmalar yapıyordum sosyal medyada. İlgimi çekti. Araştırdım. Kendi sayfasında kendisine ilgili bilgilere, detaylara ulaştım. Sonra birebir kendisiyle görüştüm. Ve en sonunda bundan 2 gün önce de kendisiyle muayene olduk.
Yaklaşık 2 gün önce işlemini gerçekleştirdik. Yaklaşık 2 saatlik bir işlemle tüm bronş ve segment bronşlarını dezobstrüksiyon işlemini ve beraberindeki balgam ekspektorasyonlarını başarılı bir anestezi yönetimiyle sağladık. Bir günlük yoğun bakım sürecinin ardından da hastamızı dün servise aldık.
Geldiğimde oksijene çok aşırı derecede bağımlıydım. Oksijensiz hiçbir şeye ihtiyacımı karşılayamıyordum. Ama şu anda yürümemde, gezmemde, oturmamda oksijene bağımlı şu anda değilim. 2 gün olmasına rağmen.
Bugün yaptığımız solunum fonksiyon testinde yaklaşık %25 düzeyinde bir akciğer kapasitesinde artış olduğunu, hastanın bize geldiğindeki enfeksiyon parametrelerinde %50'ye yakın bir gerileme olduğunu ve hastanın kendi subjektif yakınmalarının büyük oranda gerilediğini de kendisinden sözlü olarak temin ettik. Oksijen bağımlılığı olan hastamızı gün içerisinde sadece geceleri yatarak oksijen alacak düzeye kadar bir ilerleme sağladığımızı gözlemledik. Bunun üzerine de bugün oral ayaktan çeşitli tedavilerle taburculuğunu planlıyoruz.
Tekrar gene olsa tekrar gene hiç gözüm kapalı. Çünkü yani kafamdaki şeyler gitti. Operasyondan çıkamama ihtimalim ama ki yani şu anda
Tabii bu süreç bir son değil, bir başlangıç. Hasta rutin gözlemimizde olacak. Yaptığımız ve kaydettiğimiz bu iyilik halinin uzun süreli olması için hastayla biz elimizden gelen her şeyi yapacağız.
keşke daha önce gelseydim. Yani kendimden mücadele etmiştim.